Neden yirmi dörde kadar düştü cezalar? Ölümler daha evvel de şimdi kırk sekize çıktı. Gelen insanların da daha rahat davranması, hiç kamera cezası görmeyen var. İlginçtir. Suçu olanın da on beş ay sonra siliniyor.
Öyle mi?
Tabii.
Ha.
Şimdi yani şu anda kamera cezası sıfır memlekette.
Sıfır.
Sıfır. on beş ayı geçti.
Oo, devletin zararına bak sen.
Yani anlatabildim mi? Kamera cezası sıfır.
Tabii, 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 tabii.
E,
Nasıl olacak bu işler?
e öyle, öyle güzel bozuldu ki düzeltemezsin daha.
Olmayacak. Ne hal be ya?
Şimdi ne yaparsan yap bir sorun çıkacak. Yani hükümet dese ben bunları bağışladım başka sorundur. Yarın sabah hepsini topluyorum dese başka sorundur. Hepsini ehliyeti alıyorum dese başka sorundur. Ben olsam mahkemeye gittiğimde yargıca derim ki kusura bakmayın, birinci ceza geleydi.
Diğerleri olmayacaktı.
İkinci yapmazdım.
Tabii.
Üçüncü yapmazdım. Bunlar görevini de yapmadı. Ben cezamı öderim. Ama onlar, onlar da paydaştır.
Onlar ne olacak? Tabii, tabii. Sorumludur.
Onlar da görevini yapmadığı, beni uyarmadığı için suçlu. Şimdi biliyorsunuz bir işçiyi işten çıkarırken çalışma yasasını da öğrendik başka sebeplerden dolayı. Ee, uyarı vermezsen pat diye ertesi gün işten çıkaramazmış.
Tabii. on beş gün evvelden uyarı verecek.
Da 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 tamam.
Baksın iş bulsun kendine diye.
E peki sen beni uyarmadın. Birinci suçu işledim, uyarmadın.
Tabii. Tabii.
Haber de vermedin bana.
Tabii.
Ben geçerken kameradan fark etmedim. Tamam, suç işledim. Doğru. Ben suçumu kabul ediyorum. Ama ben uyarmama suçu işleyenin masum mu?